Atak yine Galatasaray'ın, Koseçki'nin ortası. Metin Altınay'ın kafa vuruşu, top dışarıda. Köşe atışı kullanıyor Galatasaray. Bülent'in ters kafa vuruşu, dakika 7, Galatasaray 1 Gençlerbirliği 0. Gol pozisyonu bir kez daha ekranlara geldi. Ligin ilk yarısında Ankara'da oynanan karşılaşma 0-0 sona ermişti. Rotario, Arif ceza sahasında Metin Altınay'ın yaptığı hareketten sonra hakem penaltı noktasını gösteriyor. Pozisyon bir kez daha ekranlarda. Koseçki'nin vuruşu ve top ağlara gidiyor. 24. dakikada skor 2-0. Tugay, Rotario, Kazım. Mustafa Yücedağ top çıkartmak istiyor. Olmuyor. Metin Diyadin. Bülent'in topa eliyle müdahale ettiğini işaret ediyor hakem. Orta ceza sahasına Ali'nin vuruşu ve 32. dakikada durum 2-1. Serbest atışı Avni kullandı. Seken top kaleci Hayrettin'i yanıltıyor. Ali'nin vuruşuyla skor 2-1 oluyor. Koseçki, Arif, Tugay. Atak devam ediyor. Metin Altınay. Serbest atış Galatasaray'ın Rotario, Kazım. İlk yarıyı Galatasaray 2-1 önde kapatıyor. İkinci yarı. Rotario pozisyondan yararlanamadı. Avni sert vuruyor, top direğin yanından dışarıda. Yusuf. Rotario'nun kafa vuruşunda top dışarıya gitti. Rotario. Koseçki. Arkasından Ali geliyor. Hareket faul ve bu faulden sonra maçın 76. dakikasında Ali kırmızı kart görerek oyun alanının dışında kalıyor. Dakika 89, Rotario yerden seken top kaleci Kazım'ı yanıltıyor ve Galatasaray'ın 3. golü. Koseçki'nin ikinci, Galatasaray'ın 3. golü tekrar ekran.